Değerli arkadaşlarım, grevimizin yetmiş birinci günü. Bir kez daha buradan tabii ki öncelikli grevde bulunan arkadaşlarımıza ve dolayısıyla bir şekilde dayanamadığı yoğun baskı ve özel nedenleri gerekçesiyle içeriye dönüp içeride uçmak durumunda kalan arkadaşlarımıza son gelinen durumla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Gerçekten çok zor bir dönemden geçiyoruz. dört yüz yetmiş bir gündür süren işten çıkarılmış arkadaşlarımızın mücadelesinin yanı sıra yetmiş bir gündür devam eden grevimiz, işverenin dolayısıyla ittifak halinde olduğu güçlerle birlikte ve arkasını hükümete dayayarak yapmış olduğu her türlü grev kırıcılığı ve kışkırtmalara rağmen, her türlü baskı ve tehdide rağmen azınlıkta da olsa bir grup arkadaşımızın kararlı duruşuyla devam etmektedir. Süreç uzun, yetmiş bir gün, özellikle ücretten başka geliri olmayan ve o ücrete bağlı yaşamını biçimlemek durumunda kalmış arkadaşlarımız açısından uzun bir gün. Ama ne acıdır ki yaşamış olduğumuz ülkemizde sadece haklı olmak, sadece üretmek, sadece dürüst olmak, sadece hak aramak mevcut şartların değişmesi için yeterli gelmiyor. yetmiş bir günlük süreç içerisinde yaşamış olduğumuz gerek içsel sıkıntılar, gerek dışsal sıkıntılar kıyaslanamayacak ölçüde ve Türkiye Sendikacılık Hareketi'ne örnek oluşturabilecek boyutlarda. Ben bugüne kadar her türlü baskıya ve tehdide rağmen geri adım atmayarak sendikasıyla birlikte hareket eden ve bu süreci göğüsleyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biz de bize güvenen arkadaşlarımızın güvenini boşa çıkarmamak için elimizden geldiğince yapılması gereken her türlü çabayı ve gayreti göstermeye çalışıyoruz. Tabii ki perdenin ön tarafında görünen gayret ve çabalarımız var ve perdenin arka tarafında henüz açıklayabilecek durumda olmadığımız ama bir şekilde o çabaları da sürdürmekten kaçınmadığımız ilişkilerimiz ve faaliyetlerimiz var. Süre uzadıkça sabırsızlık, süre uzadıkça beklentilerin dayanılmaz noktaya geldiğini görüyoruz. Ancak Türkiye'de maalesef ve maalesef Türkiye'de hak almak, hak aramak, kararlı bir duruşla birlikte uzun soluklu bir mücadeleyi de gerektiriyor. Biz de böyle olsun istemezdik. Ama genel bir Türkiye tablosunu çıkarmak gerekirse, eğer bugün bizlerin arkamızdan sayıları on bine varan, on binlere varan işçiler metal sektöründe, çelik sektöründe, e, kağıt sektöründe, cam sektöründe greve gidiyorlarsa veya greve çıkma aşamasına gelmişlerse, Türkiye'de çalışma yaşamıyla ilgili sorunun sadece Hava işte yaşanan sorunlardan ibaret olmadığını kavrayabileceğimizi tahmin ediyorum. Değerli arkadaşlarım, az önce de söyledim, haklı olmak yetmiyor. Haklı olmakla beraber hakkınızı almak gibi bir kararlı duruş sergilemek durumundasınız. Bizler yetmiş bir günlük süre içerisinde ısrarla eğer Türk Hava Yolları işvereni yasalara uygun, yasalara saygılı, tüzüklere ve yönetmeliklere uygun ve saygılı davranırsa grevde bulunan arkadaşlarımızın sayısının küçümsenmeyecek bir sayı olduğunu ve bu grevin mutlaka başarıya ulaşacağını söylemiştik. Ancak bizim ısrarla bu söylemimize kulak asmayıp her bir gelinen başarılı aşamada bu süreci kırmaya çalışan içimizden bir takım insanlar, işveren talimatlı hareket eden bir takım insanlar gariptir, yapmış oldukları çıkışlarla bu sürece beklenmedik zararlar verdiler. Biz tabii ki şimdilik bunların hesaplama, hesaplaşması içerisinde değiliz ve olmayacağız da. Önümüzde bir tek hedef var. O da bu mücadelenin az ama yürekli insanlarla da olsa başarıya ulaşması ve bu arkadaşlarımızın vermiş olduğu bu kararlı mücadele sonrasında elde edilen haklarla içerideki arkadaşlarımızın da bizimle birlikte bu tadı, bu hazı yaşayamayacak olsalar bile insanca çalışabilecekleri koşulları yakalayabilecek olmalarıdır. yetmiş bir gün süre içerisinde yapmış olduğumuz bütün tespitler bir bir mahkemelerce ve bilirkişi raporlarıyla doğrulanmaya başladı. Biz Türk Hava Yolları işvereninin yasaya rağmen grev kırıcılığı yaptığını söyledik. Yani dışarıdan on beş Mayıs'tan sonraki süreç içerisinde dışarıdan eleman aldığını söyledik. Özel sektörden kiraladığı kabin ekipleriyle uçuşlarını tamamlamaya çalıştığını söyledik. Yasa gereği grev ve lokavt kapsamı dışında kalması gereken yaklaşık yedi yüz sekiz yüz civarındaki arkadaşımızın içeride üretimde ve satış, hizmet ve satış işlemlerinde kullanıldığını söyledik. Ve yine greve çıkmayıp çalışan arkadaşlarımızın, greve çıkan arkadaşlarımızın işlerini yapmak e, noktasında çalıştırıldığını söyledik. Ve bu konuda ilgili mahkemelere yapmış olduğumuz başvurular ilk başvuru aşamasında birçok arkadaşımız tarafından umutsuzlukla karşılansa dahi böylesine abluka altındaki demokrasinin, yargının üstünlüğünün ve bağımsızlığının tartışılır olduğu bir ülkede çalışanların haklı olmalarına rağmen buralardan haklı karar çıkarmalarının zor olduğunu söylemelerine rağmen biz özellikle bu konuda hukuk büromuzun deneyimli ve tecrübeli ve ısrarlı girişimlerinin sonrasında ve sendikamızın kararlı duruşunun sonrasında sergiledikleri ortaklaşa işbirliğiyle o beklenmedik kararları çıkarmış durumdayız. Yani işverenin grev kırıcılığı, Dışarıdan eleman aldığı, grev ve lokavt yasağı kapsamının dışında kalması gerekenlerin çalıştırıldığı, özel şirketlerden ekip kiralandığı, hizmet satın alındığı ve greve çıkmayan arkadaşlarımızın, greve çıkan arkadaşlarımızın işlerinde çalıştırıldığını kanıtlamış olduk. Kısaca özetlemek gerekirse, bir nolu İstanbul İş Mahkemesi ve Hukuk Büromuzun ortaklaşa yapmış olduğu çalışma, yine bilirkişi raporu, yapılan grev kırıcıyla ilgili tespitler, tespit başvurularının ilgili mahkemece, görevli mahkemece doğrulanması ve derhal yürütmenin durdurulması kararıyla tedbiri, ihtiyat tedbir kararının konmasıyla birlikte sürecin tamamlanması umutsuzlukları umuda dönüştürmüş, kaybolmaya yüz tutan heyecanları ve coşkuyu yeniden insanlarımıza kazandırma noktasına getirmiştir. Ancak bizlerin bu yetmiş bir günlük süreç içerisinde her başarıyı yakaladığımız dönemde bizi içeriden kırmaya ve içeriden zayıflatmaya çalışan hareketlerin aynı süreçle denkleşmesi ve örtüşmesinin bir tesadüf olduğu niyetinde, düşüncesinde değiliz. Kısaca bir örnek vermek gerekirse, işverenin grevin yasa dışı grev olduğu konusunda açmış olduğu davanın mahkemece reddedildiği günlere denk gelen günleri hatırlarsanız, grev içerisinde bulunan arkadaşlarımızdan oluşturulan komitede durumdan kendisine vazife çıkaran bir takım arkadaşlar, işverene belirli sayıda grevde bulunan arkadaşları da işe döndüreceği garantisi vererek kendi geleceklerini kurtarma yoluna gittiler. Başarılı olamadılar. Yani işverenin grev kırıcılığı, grevin yasa dışı olduğu dönem, olduğuna dair açmış olduğu davanın lehimize sonuçlandığı bir dönemde içeriden bir grup hareket, bir grup hareketin sahibi olan insanlar bizi zayıflatmaya çalıştılar, başarılı olamadılar. Ve hemen arkasından işveren iki gün üst üste, birinci gün, ertesi günün akşam on yedisi, bir sonraki gün akşam on beşe kadar tanımış olduğu süreyle dönenlerin grevde geçen sürelerini affedeceklerini ve kendilerini derhal uçuş görevine başlatacaklarını söylediler. Gariptir. Yine bunun paralelinde, bunun devamında sürecin, e, içerisinde olan işte grev kırıcılığıyla ilgili başlattığımız tespitin önce bilirkişi raporuyla sonra mahkeme kararıyla tescillenmesi ve doğrulanması, sendikamızın haklılığının kanıtlanması ve icra kurulu, icra mahkemesine, otuz iki nolu icra mahkemesine yapmış olduğumuz başvuruyla yine Çalışma Bakanlığı, e, İş Kurumu ve Çalışma İl Müdürlüğü'ne yapmış olduğumuz başvuruyla bu mahkeme kararlarının derhal icraya konarak Yürütmenin durdurulması talebinin hayata geçirilmesi ve böylece grevin kırılma uygulamalarına son verilerek dışarıda mağduriyeti devam eden arkadaşlarımızın mağduriyetinin sonlandırılması konusundaki baş, başvurularımızın başarıya taşınacağı şu günlerde, özellikle şu bayram öncesi tam başarıya ve zafere yaklaştığımız günlerde yine içeriden bir grup arkadaşla ilişkide bulunan ama bir şekilde kendilerini grevde gösteren arkadaşlarımız, bedenleriyle grevde ama beyinleriyle içeride olan bu arkadaşlar ayrı bir site ve grup oluşturarak ve insanlara yalan yanlış bilgiler vererek yine bu süreci sekteye uğratmaya çalışmışlardır. Ben burada hemen bir soruyla süreci özetlemek istiyorum. Acaba içeriden işverenin verdiği talimatla mecburuz, mahkemenin bu kararını uygulayacağız. Böylesine bir kararın uygulanması durumunda sayıları kabarık olan insanların iş akitleri askıya alınacağı için bunlardan doğacak boşluğu grevdeki arkadaşları ikna ederek içeriye döndürüp doldurabilir miyiz? Böylece bu eksikliği yine çalışanlarımızın özverisiyle kapatabilir miyiz diye bir girişim başlatmaları ve bu yeni kurulan site üzerinden arkadaşların hazırlanan ortak bir dilekçeyle sendikayı mevcut şartlarda sözleşmeyi imzalamaya mecbur kılmak için üzerinde baskı oluşturma girişimlerini artırmaları acaba tesadüf müdür? Gariptir, yetmiş bir günlük süreçteki işveren cephesinden başlatılan ataklarla sendikamızın başlattığı yargı süreçlerinin başarıya ulaşacağı günlerdeki süreçlerin ve zamanların örtüşmesi hep aynı günlere ve aynı saatlere denk gelmiştir. Bunun bir tesadüf olabileceği düşüncesinde değiliz. Bu mahkeme kararlarıyla artık suçluluğu kanıtlanmış bir işveren ve sadece emniyetli ve güvenli uçuş istemekten öte hiçbir talebi olmayan, masumiyeti kanıtlanmış grevde bulunan arkadaşlarımızın taleplerinin bir şekilde başarıyı yakalayacağı bir anda böylesine girişimlerle karşı karşıya kalmamız bu süreci zaafa uğratacağı gibi içeride mecburi olduğu için bu şartlarda çalışan arkadaşlarımızın bir şekilde toplu sözleşmenin başarıyla sonlanması durumunda daha insani şartlara kavuşacağı günleri beklemesi e, özlemlerinin böylesine hain planlarla sonlandırılmak istenmesinin ne kadar insani, ne kadar vicdani olduğunu ben önce grevdeki sonra içerideki çalışan ve bu çirkin oyunların içerisinde olmayan binlerce arkadaşımızın vicdanına bırakıyorum. Ve diyorum ki arkadaşlar, adım adım başarıya yaklaşıyoruz. Zafer yakın. Biraz daha sabır, biraz daha umut. Nasıl bugüne kadar hiçbirinizin sorunlarınızı kulak ardı etmedik ve her türlü olanakları seferber ederek yardımcı olmaya devam ettiysek, başarıyı yakalayacağımız son güne, son saate kadar da bu anlayışımız sürecektir. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.